Hmm. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bir süredir size güzel güzel tatlı tatlı tarifler veriyoruz. Bunların genelde çoğu ana yemekti. Şimdi size hani biz tatlı seven bir milletiz. Hem çok sağlıklı hem de çok hızlı yapabileceğiniz bir muhallebi tarifi vermek istiyorum. Şimdi nedir muhallebi? Ee, canım muhallebi çektiğinde ne yaparsın? Muhallebi için böyle bir tarifim var. Biraz uzun mu oldu?
Evet, ben tam onu diyecektim.
Yemek okulumuza hoş geldiniz. Ee, birkaç haftadır güzel güzel yemekler yapıyoruz. Ben çocukken annem doktordu ve yine uzattım.
Bir de şey Üstelik annen hala
<laughs> Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bir beş dakikalık daha e, bölümün başındayız. <laughs> Bu bölümde e, bir muhallebi tarifi vermek istiyorum ama bu muhallebi e, hem çok sağlıklı hem çok hızlı ve böyle Refikaca biraz böyle e, oyunları var. Nedir farkı derseniz, e, normalde diyelim canınız muhallebi çekti. Jack, sen ne yaparsın?
Ben ısmarlarım.
Ismarlarım. Ya ısmarlayabiliriz. Minimum kaç para?
on iki.
on iki liraymış. Yuh. Ondan sonra e, e, veya böyle e, benim annem e, bize çocukken yaptırdı. Sonra da kazan dibini yedirdi. Böyle hazır muhallebiler. Ama bunların arkasına baktığımızda artık bir sürü katkı maddesi var. Dolayısıyla bunları pek kullanmayı istemiyoruz. Ee, en temel malzemelerle ne yapabilirsiniz? Unla, nişastayla e, yapılabilir ama nişasta da un da daha işlenmiş. Daha az işlenmiş o temel malzemelerle ne yapabiliriz? üç tane malzeme. E, bal, yulaf ve süt kullanacağım. Bu temel bir e, muhallebi bazı olacak. Ceviz ve e, fındıkla da bir araya bir güzellik ama o aradaki güzellik olmasa da olur. Artık başlıyorum. beş dakika içerisinde. Nihat'cığım bugün siz mi tutuyorsunuz?
Evet efendim.
Nihat'cığım siz.
Evet efendim.
<laughs> Tamam peki e, süper. E, hazır mıyız? Başlayabiliriz. Başlayıp başladık bile, tamam. Şimdi e, muhallebinin bu e, kendini tutabilmesi için ihtiyacı olan e, nişasta ve unumsu şeyi aslında işlenmiş bir gıdadan değil, burada böyle yulaftan alacağız. Yulaf ezmesi hem gayet hesaplı da. üç çorba kaşığı yulaf ezmesini birazcık da hız için bunu yapıyorum. E, ezmesini, yulafı bu öğütücüye koyuyorum. Uzun uzun çekiyorum. Bu bir taraftan böyle bız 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 çekecek. O sırada ocağımın altını açıyorum.
Açtım. Şimdi bir bardak üç yüz on üç yüz yirmi e, mililitre civarında, yani bir kutu sütün üçte biri gibi düşünebilirsiniz. Bir bardak böyle sütü koyuyorum. Bu böyle küçük gibi gözüküyor ama bayağı aslında süt alıyor, aklınızda olsun. Bunu iyice toz haline getiriyorum. Bakınız şöyle oldu, size de gösterelim. Bu arada hani Refika boş ver beş dakikaya sığdırma, e, koştur koştur yapma, biz hakkıyla görelim e, deyip bana acıyanlar için de e, çok teşekkürler. Merhamet bu memleketin, e, bizim sevgili memleketin insanın en güzel özelliklerinden. Bana duyduğunuz merhametten dolayı çok teşekkür ederim. Ama ben şu beş dakikamı söz verdim. İzin verirseniz hani becerebildiğim sürece yapmak istiyorum. Şimdi e, içerisine döktüm. İlk döktüğümde o kendini bırakabilmesi için hızlı hızlı karıştırıyorum. Şu an hiç şeker koymadım. Aklınızda olsun, sütlaçta falan da e, yani bir şeyi e, bir malzeme sütü içine veya suyu içine çekecekse e, e, o çekmesini yaşadıktan sonra şekerini eklemek lazım. Çünkü o şeker böyle bir etrafına bir e, katman sarıp böyle rahat rahat açılmasına, mesela bu pirinçse onun rahat rahat açılmasını engeller, aklınızda olsun. Şimdi bu böyle bir taraftan orta kısıklıkta ateşin, büyük ateşte aslında, tabanında geniş ama biraz süreyi e, hızlandırmak için işimize yarıyor. O bir taraftan pişecek. Şimdi gerek yok, bu aslında hani ek malzeme, daha heyecanlı bir muhallebi olsun diye ek malzeme olarak koyacağım şey e, böyle bir tane incir. Sevgili Aydın inciri. Böyle bir avuçtan biraz az da fındıcık. Fındık bir tane de. Anadolu'da buna ne derler bilir misiniz bilmiyorum. İki araya bir döreye. Oh. Karıştırıyorum. Biraz tencereye göre ateş büyük değil, kenarlarında hafif bir şey var ama hoş bir koku da yapıyor. Bunu geçiriyorum. Bu böyle, evet. Bir elim yağda bir elim baldamsı bir durum var. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı bile. Bu da oldu, bu da oldu. Bunu yakından Bahar'cığım bence görebiliyorsan gel gör.
Böyle hemen koyulaştı. Ne kadar süremiz var? Üç buçuk oldu olacak. Hazır mıyız? Tamam mıyız?
Gidiyorum.
Siz de gördünüz efendim. Tamam. Siz de gördünüz. Siz de gördünüz. Teşekkür ederiz. Evet. Şimdi e, hemen koyulaştı. E, aynı muhallebideki gibi böyle yoğunlaşıp lüp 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 atmaya başladığında karıştırıp durduruyoruz. Şimdi birazcık o çok harlı ateşinde balı koymak istemiyorum. Bu e, incirle e, fındığı da güzelce çektik. Şimdi bardağın bu parçayı da yiyebilirim. Direkt içerisine koyuyorum. Bu en altta bir baz olsun. Bunu araya da serpebilirsiniz. Dediğim gibi hiç koymasanız da gayet güzel. Ama hafif kıtırtı, fındığın kıtırtısı, incirin o çıtırtısıyla bir yerde çok lezzetli oluyor. Şimdi en önemli şey, ha bak yine balı bir Refika Birgül klasiği olarak unutuyordum. İki çorba kaşığı da, bu büyük bir kaşık oldu. O yüzden bundan bir buçuk yeter. Bal ekleyeceğim. Hatta bir kaşık bir az şekerli olsun. Bir iri. Son on. Yapma yahu. Hemen o zaman bitti. Oh, hazır.
Süre bitti.
Bitti. Döküyoruz. Aynen. Bunu isterseniz işte sakızlı yapmak isterseniz sakızlı, tarçının üzerine azıcık bir tarçın da koyabiliriz gerçekten. Ee, bu kazandibi de çok güzel olur. Bir dakika sonra çok lezzetli. Burada iki tane böyle lezzetli muhallebimiz hazır. Tabii ki yani muhallebi de e, bir soğuma süresi var. O soğuma süresini e, de e, sert olmayacak. Dolayısıyla ben sabahtan burada hazırlık yaparken, ışıklar kurulurken birer tane yaptım. Hop, yapılmışı var. Artık izninizle tadına bakabiliriz. İster misiniz Nihat Bey? Bak. Önce düz muhallebi veriyorum. Gayet lezzetli bir muhallebi.
Evet.
Burada bak, fındığıyla, inciriyle. Gayet beş dakika yani.
Bir de hafif yani. Nasıl güzel güzel.
Hı?
Bu çok herkes bekliyor.
Jackie gel beni al.
<laughs> Ne geliyor diye.
Jackie gel beni al.
Hepiniz çocukluğunuza döndünüz mü?
Peki.
Jackie gel beni al. Oo. Bir de incirli vereyim, sen incirli de seversin.
Severim tabii.
Öyle çok tatlı, ağır da değil.
Peki fındık ve ceviz arasında seçim yapsam?
Fındıkla ceviz arasında seçim yapsak, bu yıl fındığı tutuyoruz çünkü e, ceviz Türkiye'de bitiyor. E, ihraç, ithal ediyorlar ve ülkenin bu halinde ben ithale zaten karşıyım ama hele böyle bir zamanda asla ve asla. Ve fındığımız da e, Türkiye'deki fındığın çok büyük bir kısmını ne yazık ki yabancı bir sürülebilir çikolata firması alıyor. Fiyatı da o belirliyor. Şu an böyle fındık bahçelerine artık bakılmıyor. Dolayısıyla fındığı destekliyoruz. Bol bol fındıklı yemekler yapıyoruz. Ee, o yüzden e, fındık burada bir numara. Öyle bir durum. E, artık kapatmamız lazım. Saat geldi diyor Jackie Bey. E, bir beş dakikalık daha tarifin sonuna geldik. Umarım hoşunuza gider. E, çocuklarınıza yapabilirsiniz, kendinize yapabilirsiniz. Ve hani farklı farklı katmanlar arada çikolata koyup bir kat daha koyup biraz daha çikolata koyup falan böyle bütün fantazileri açık. E, yapıp hatta e, bana e, gönderirseniz böyle güzellerini birleştirip e, Instagram'a da post olarak koyacağım. E, şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz sizden ufak bir ricam var. E, kanalımıza ne olur abone olun. Abone olmak bütün bu dünyanın devam etmesine e, yapabileceğiniz en büyük katkı. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.